Bence Massaka daha karizma duruyor bu arada. Fulya hoş geldin. Ya
Rahatladın mı abi ev boşalınca?
abi Fulya gidince çok rahatladım.
Oh ya vallahi. Fulya abla gitti.
Vallahi yani
Herkes uyuyormuş rolünü bıraktı sabah.
ya arkadaşlar size bundan 3 gün öncesini anlatıyorum.
Bir kalkın kalkın.
Hani garibim evde şimdi yatak da yok. Herkes bir yerlerde uyuyor. Hoş geldin Fulya.
Ayıp ya.
Ama o kadar iyi yaptık işleri falan. Allah razı olsun.
İnsan bir elini bulaşığa götürür. Utanmaz herif. Oturdu ya oturduğu yerde ya Fulya abla. İnsan bir kere bulaşık yıkar be.
Hayır hayır ayıp değil. Bak abicim. Burada hep beraber sofra kurduk. Bir gittim bir geldim. Herkesin moral bozuk. 3 kişi çalışmış sadece. Yukarı gittim dedim ki herkes yardım etti mi? Sadece üçümüz kaldırdık dedi böyle Gökhan. Aşağı bir indim bunların hepsi oturmuş burada böyle şey ev ağası gibi takılıyorlar.
<laughs>
Ama onu anladım sonra. Mevzu şuydu. Hani o yemeği yersin sonra bir dinlenmek için köşeye geçilirsin, köşeye geçersin ya. Bizimkiler hemen toplamak istemiş. O yüzden heh.
Hayır, hayır. Şimdi şöyle bir şey var. Ben, mutfakta kalabalık sevmiyorum, çalışamıyorum. O da vardı.
Bu arada harbiden Fulya abladan Allah razı olsun.
Ya zaten evet. Allah razı olsun valla. Bir de uyandırma stilini de değiştirirse 10 numara.
Evet.
Ya şurada belim sakat, yorgunum zaten. Yatmışım koltukta uyuyakalmışım.
Ay senin beline dirsek attı ya beline.
Evet nasıl vurdu?
Oğlum orada Tuğkan abinin gözünün içine bir baktım böyle bak içinden bildiğin içinden dedi ki Tuğkan kendini tut kendini tut. Fulya abla espri yapacağım diye yanlışlıkla Tuğkan abinin beline dirseği bir koydu. Benim canım acıdı bak.
Oğlum balyozla vursa daha iyi olurdu.
Harbiden içim gitti. <laughs>
Yemin ediyorum böyle elinin kolunun tersiyle belime bu vurdu. Benim 6. fıtık üsttekine dedi ki bekle geliyorum. Hani o 8. 7. 9. falan çıkıyordu o. Şimdi bunlar oluyor. Ben ufaktan bileniyorum full yani. Ulan diyorum <laughs> yakında acaba boğazlar mıyım falan bilmem ne geyik yapıyoruz. Uyudum abi şurada. Götüm açılmış uyuyorum. Ulan bir ses geliyorsa Tuğkan, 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 Tuğkan. Ulan dedim ne oluyor? Alışık da değilim ya yalnız yaşıyorum sürekli. Arkadaş başımda 107 defa Tuğkan deyip beni uyandırmaya çalışıyor. Kalk kalk diye. Ben de agresifleştim tabii. Dedim ki git. <laughs> Yani sadece git. Ondan sonra bak su dökerim dedi. Şimdi bizim ekipten kimse ben uyurken bir şey yapmaz bilirler. Arkadaş geldi benim enseme su dökmeye başladı. Hani o an diyorum ki Tuğkan sınavını ver. Evet soyutlaştın, insanlarla çok iç içe değilsin. Ama bunlar belki normal şeylerdir. Karşındaki bir kadın lütfen lütfen su döküyor, su döküyor. Tuğkan Tuğkan diyor. En sonunda kalktım sessizce yukarı gittim. Yatamadım da oraya gelir diye tuvalette oturmuşum yarım saat. Böyle sıçar pozisyonunda şöyle uyumakla uyumamak arasında oturdum. Çok zordu.
Güzeldi ama ya, eğlendik.
Güzeldi ya. Eğlendik.
Evet.
Güzel kafa dağıttık ya. Yani
Çok güzeldi. Ben eğlendim.
ama ellerine sağlık yani. Gerçekten
Harbiden bu arada
Ne demek ya.
götümüzü çok topladı.
Evet, yaptığı çorba falan çok iyiydi Ahmet'in falan diye ona çeviriyor direkt.
hem senin eline sağlık hem de Ahmet'in de eline sağlık bak.
Ahmet'in de eline sağlık.
Ahmet de harbi, Ahmet mutfakta harbi beceriliymiş adam yani.
Gece bize bir tane mercimek ne yaptı?
O
Erişte mercimek çorba yaptı.
Erişteli mercimekli çorba yaptı, çok iyiydi.
Tarkan çorbası.
Abi birisi şey sordu.
Sabah da pizza yaptı, nasıl yaptıysa amına.
Neden yapıyordu ki abi? Bir nedeni vardı. Yok abi sadece uyanmamı ya uyan artık diye. 4 saat uyumuşum.
Başka abdest mi aldıracak oğlum? Neden yapacak başka?
Ha, o gün şeye çıkacaktık ki biz.
Uyandırmak
Bauhaus'a.
Alışveriş.
Hı hı.
Ha, alışverişe gidecektik. Bu arada size iki tane de vlog çektik.
Biz Fulya ablaya kaldır dedik.
Yani gerçi
<laughs> Biraz vlog olmadı ama.
yani vlogu yayınlamayabiliriz. Çünkü Aka çok fazla kola içtiği için. Hani bir noktadan sonra böyle bir şey oldu Aka'ya. Amına gaz yaptı kola.
Gaz olmuş, gaz yapmış.
Ya zapt edemedik 6 kişi.
Habire osuruyor.
Habire osuruyor. Habire osuruyor. Sevmediğimiz kim varsa habire osuruyor amına koyayım. Ulan diyor mermi 1 lira lan diyor. <laughs> Çok komikti ya. Güzel oldu vallahi. Uy amına koyayım mermi bir de 1 lira diye diye şurada böyle döndük dolaştık ya. Kola kola.
Biraz CSGO sandı gerçekten.
<laughs> Paylaş abi ya, paylaşırım da.
<laughs>
Hani sonu
Bu arada vlogda sana küçük bir hediyemiz var abi.
Evet.
Onu editlerken izlersin.
Onu söyledim dostum.
Evet.
ne yaptınız lan?
Küçük bir sürpriz var orada.
Ha, sen editlerken görürsün.
Ya ne yaptınız hadi söyleyin lan.
Görünce
Öyle çok duygulanacağım falan bir şey değil abi.
Güzel bir şey yok ya.
<laughs>
Ağlıyormuş değil mi?
yüzün hafif gülsün diye abi.
Baksam mı acaba?
Hayır, yayında sakın açma
Ya.
Ha
abi.
Yayında açma abi.
yayında açmayayım mı?
Evet.
Hayır, bizim mesajımızı yayında açabilirsin ama bizim mesajımızı bulana kadar muhtemelen banlanırsın abi.
Evet. <laughs>
Ne yaptınız? Birinin götünü mü gösterdiniz? Zoom mu yaptınız?
<laughs>
Abi Fulundır'ı hani çekmemiştim dedim ya aslında.
Şimdi bak ben size arkadan dedikodu yapayım olan olaylarla ilgili. Gene işte mangalı yaptık, böyle oturduk şurada muhabbet ediyoruz. Fulundar'la biz hani Rane ile uğraşıyoruz ya hep. Ya ne diyor falan diyoruz. Fulundar gülüyor mülüyor. Bir baktım Gikas'ın götü kalkmış. Orada oturmuş Fulundar'a dönmüş. Fulundar ne zaman bir şey dese Gikas böyle oluyor. Hakikaten falan yapıyor.
Yiyecekti fullun dakikası olmak.
<laughs> Fulundar Gikas'ı bir ara var ya iki kol arasını alıp sıkarak öldürecekti ama. Şimdi diyor ben de böyle neyi?
O bakışı hatırlıyor musunuz? O bakışı hatırlıyor musunuz Fulundar'ın
Evet evet.
Evet evet.
<chuckles>
Fulundar böyle Gikas'a kilitlenmiş, tamam mı? Tabii Gikas arkası dönük görmüyor. Gikas diyor ki rahatsız oluyor musun diyor. Yok olmuyorum diyor ama <laughs> sikecek yani çok belli. Allah'ım neler neler ya.
Ay, şey çok Airsoft bozuldu ya abi, sen onun taklitlerini yapıyordun. Ne güldü bana ya.
Herkes sağa sola bakıyor böyle.
Abi Klaf yine bir şeylerimi bozdu. Meşhur Esmer Zarganamız. Sürekli benim Airsoft tabancayı oyuncağı alıyor abi.
<chuckles>
Çıt çıt kuruyor. Kurulu silah habire kuruyor. Sonra elini avucuna döndürüyor falan, bir baktım <laughs> bozulmuş amına koyayım. Döndük dedik ki hayırdır, onun taklitleri falan döndü. Ya neler neler ya.
Yalnız biraz anılar birikmeye başladı, evet ben de
Bak.
Evet, bunu anlatıp
yorumda gördüm.
İnsan
<laughs>
bunlar dursun bak.
geçtikçe.
Hepsini anlatmayalım.
Bir dakika, telefon çalıyor.
Oğlum Cantu mesaj atmış, kızgın surat. Ne oldu lan? Bıçağımı geri ver <laughs> falan diye yazıyormuş bu kadar süreden sonra. Ya çok şey var da anlatmak istemiyorum. Neler neler oldu.
O dünküler neydi abi dün gece ya?
Dün gece anı yayınına döndü. Ha.
Vallahi.
Çok iyiydi, çok.
Annos kalp atsanıza bir gönlünü alayım. 1,5 haftadır cevap vermemişim de yanlış <laughs> anlamasın adam.
<chuckles>
Abi çok yoğunduk ama ya. Bir Annos kalp atsın, 3-5 kişi şöyle yazsın. Ha. At at. At gönlünü alayım. Ha. Tamam, teşekkür ederim chat. Ya buluşunca anı oluyor ya, şey oluyor. Anılar birikiyor yani. Diyorum ki Cantu'ya sürpriz yapalım. Bana bıçak verdi ya, gideyim evine hem vloglu falan şey yapayım. Akvaryum kurayım. Ne diyorsunuz?
O iş çok pahalı abi.
<laughs> Evet.
Türkiye'de bak bir de kaç yıldır hiç akvaryum yaptın mı sen?
Ne?
Onlara da zam gelmiştir.
Abi deniz akvaryumu, dur bakayım.
Geldim.
Satılık mercan.
Ne oluyor? Ne deniz akvaryumu?
Bekle anlatacağım.
Anlat bakalım.
Annos'ta tabak dolu dönsün diye.
Ha. <chuckles> Yalnız yeni kamera açısı çok güzel olmuş ha.
Mesela şöyle bir... Olmuş mu?
Bence çok iyi olmuş.
Abi en azından görünüyorum yani, öyle düşünebiliriz. Burada var mıdır acaba mercan fiyatları falan? Ya ayıp, adama hediye yapacağız, <laughs> fiyatlarını burada bakıyoruz amına koyayım. Bu ne ya, kapat. Ya çok pahalı tutmaz herhalde ya. Küçük yaparız.
<chuckles> El tipi böyle.
<laughs> Aa oğlum ne yapalım biliyor musun?
Elinde taşıyor. Mini. İçinde 200 miligram su var.
Benim evde deniz akvaryumu var ya, onu bir güzel fırçalayayım ben. <laughs> He.
<chuckles> Abi sana bir şey diyeyim mi? Bu camlara zımpara atsan yine çıkaramazsın. Buna yeni direkt sıfır şey lazım.
Dur lan dur dur.
Fanus lazım.
Cantu gelmiş. Hoş geldin Cantu. Ben de eve akvaryum kuracağım da onu konuşuyoruz ya.
<clears throat>
Sana da bir ara yapacaktık. Ne oldu o iş? Yalan oldu. Neyse sağlık olsun.
Gelmedi gelmedi. Ha, püf, şerefsizler. Annos DG diyorlar bir de. Valla mercan fiyatlarını bilmiyorum ama pahalı bir hobi tabii. Ucuz bir hobi değil fakat hallederim. Ben bir de el yapımı yapıyorum ya, işler değişiyor. Ya da başka bir şey düşünürüz ya. Bu ne? Bak dedim ki Rasta şey yapalım, birbirimizi raidleyelim şu an.
O çok zevkli olur ya.
Direkt girebiliyorsak çok sarar bu arada.
Girebiliyoruz.
Mert'cim sana kötü bir haberim var.
Ne oldu abi?
Artık prime time'da az saatli ama sık yayın açacağım.
Aga!
Daha iyi benim için.
De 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 de.
Yo, daha iyi, arkasına koyar. Temiz.
Oo, yok lan, arkasına koymasına gerek yok. Geyik yapıyorum. O meme var ya. Ya şey <laughs>
Ben fazla sevmiyorum o mimi. <laughs>
Rasim Öztekin vefat mı?
Harbi mi?
Dün kalp...
Yapma be.
Yok ya, dün kalp krizi geçirdi, ondan sonra hayata geri döndü diyorlardı.
Bakıyorum hemen.